Merhaba, hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Değerli dostlarım, on ikinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ünite konu anlatımlarına devam ediyoruz. üçüncü ünitedeyiz hala. Bu dersimizde bir diğer alt başlık Cumhuriyet dönemi bin dokuz yüz altmış sonrası toplumcu şiire bakacağız. bin dokuz yüz altmışa kadarki olan bölümü bir önceki dersimizde ele almıştık. Bu dersimizde bin dokuz yüz altmış sonrası önemli şahsiyetleri inceleyeceğiz. Bu konu anlatımının ücretsiz P D F dosyası bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan bilgisayarınıza, tabletinize de indirip P D F dosyaları üzerinden de çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi bin dokuz yüz altmış sonrası toplumcu eğilimleri yansıtan şairler şiirlerinde yerleşik düzene eleştiri, sınıfsal sorunlar, kadın, doğa, kentleşme sorunları gibi temaları ön plana çıkarmıştır. Bu şairler şiirlerinde kimi zaman anlamı öne çıkaran açık ve sade bir üslubu tercih ederken, kimi zaman da ikinci yeniciden birazcık etkilenerek imgeli kapalı şiir anlayışını yansıtmışlardır. İsmet Özel, Gülten Akın, Süreyya Berfe, Özkan Mert, Refik Durbaş, Ataol Behramoğlu, Nihat Behram gibi isimler bu tarzda eserler ortaya koymuştur. Evet, Gülten Akın'la başlayalım. İlk şiirlerinde kadın, sevgi, ayrılık, doğa temalarını, sonraki şiirlerinde doğal olarak toplumsal sorunları işlemiş. İlk şiirlerini Rüzgar Saatinde toplamıştır. Şiirlerinde folklorik ögeleri de rastlanır. Şiirleri coşkulu ve zengin bir insan sevgisiyle dolu. Şiirleri pek çok dile çevrilmiş, kırktan fazla şiiri de bestelenmiştir. Milliyet Gazetesi'nin Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın ölümünden sonra yaptığı ankette yaşayan en büyük şair olarak seçilmiş. Tiyatro türünde de eserler vermiş. Yaşamı boyunca birçok ödül almıştır dostlarım. Peki eserlerine bakalım. Tabii şiirleri bizim için önemli şu anda. Rüzgar Saati, Kestim Kara Saçlarımı, Sığda Kırmızı Karanfil, Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı, Seyran Destanı, İlahiler, Sevda Kalıcıdır, Sonra işte Yaşlandım, Sessiz Arka Bahçeler, Uzak Bir Kıyıda. Diğer türde yazdığı eserler Şiiri Düzde Kuşatmak, kırk iki Gün, bestelenmiş şiirleri Büyü Yavrum, Deli Kızın Türküsü. Şimdi Gülten Akın toplumcu bir şairdi değil mi? Bak şimdi. Gülten bakın şu toplumun haline der ve ekler. Gülten Akın, Gülten bakın şu toplumun haline. Toplumcu şair. Bu toplum için kestim kara saçlarımı ve erkek gibi kırk iki gün boyunca rüzgar saati falan demeden mücadele ettim. Herkesin dilinde adım deli kıza çıktı. Sonra işte yaşlandım, artık bu mücadeleyi sizler yapın diyerek toplumcu bir <laughs> şairin sözleriyle Gülten Akın'ın önemli eserlerini bu kodlamayla aklınızda tutabilirsiniz. Evet, gelelim Süreyya Berfe.
İkinci yeni anlayışına yakın şiirlerle şairliğe adım atmış. Daha sonraları sosyal içerikli, duygulu, Anadolu kokan şiirler yazmış. İçinde nükteler barındıran kısa cümlelerle oluşturulmuş şiirler kaleme alıyor. Çocuk kitapları da yazmış ve birçok ödül de almış. İlk şiirlerini halk türkü ve deyimleri tarzında yazmış. Sonraları nesir ile şiir arasında bir denge kurmaya çalışmıştır. Eserlerine bakacak olursak Gün Ola, Savrulan, Hayat ile Şiir, Ufkun Dışında, Şiir Çalışmaları, Ruhumun, Nabiga, Kalfa toplu şiirler olarak da geçiyor. E gelsin kodlamamız Süreyya Berfe. İsminden yola çıkacağız. Süreyya, Süreyya nerede? Şimdi ufkun dışında bir yerde hayat ile şiir arasında savrulan bir adamdır. Toplum ruhunun dertleriyle dertlenen bu adam gün ola bu şiirleri bırakır ve yanındaki kalfasıyla sadece şiir çalışmaları yapar diyerek Süreyya Berfe, Süreyya nerede kodlamasıyla eserlerini aklınızda tutabilirsiniz dostlar. Evet, gelelim Ataol Behramoğlu. İşte ilk şiirlerinde eylemcileri sokak kavgalarını anlatmış. Marksist komünist doktrini üzerine aşırı bir toplumsal solculuğa yer vermiş. Daha sonraları ılımlı bir sol anlayışla haksızlıkları, sömürülenleri, ezilenleri anlatan şiirler yazmış. bin dokuz yüz seksen sonrası hapse düştükten sonra daha çok hapishane acılarını ve ailesine duyduğu özlemi dile getirmiş. Serbest bir anlayış benimsemiş. İsmet Özel ile birlikte Halkın Dostları dergisini, kardeşi Nihat Behram ile birlikte Militan dergisini çıkarmıştır. Eserlerine bakacak olursak Bir Ermeni General, Bir Gün Mutlaka, Mustafa Suphi Destanı, Türkiye Üzgün Yurdum Güzel Yurdum, Ne Yağmur Ne Şiirler, Kuşatmada, İyi Bir Yurttaş Aranıyor, Kızıma Mektuplar, Aşk İki Kişiliktir, Bebeklerin Ulusu Yok, Sevgilimsin, Yolculuk, Özlem ve Cesaret ve Kavga Şiirleri, Yaşadıklarımdan Öğrendiğim Bir Şey Var gibi. Deneme türünde de eserler yazmış ama pek önemli değil. Şiirlerini bilsek bizim için yeterlidir dostlarım. E gelsin kodlamamız. Şimdi yine adından yola çıkacağız dostlar. Ataol Behramoğlu, Evhamoğlu. Toplum için evhamlı. E toplumcu gerçekçi bir şair değil mi? Toplum için evhamlı, dertleniyor, kederleniyor. Şimdi Türkiye üzgün yurdum, güzel yurdum. Ne yağmur ne şiirler kaldı bu topraklarda. Bir Ermeni general bebeklerin ulusunu yok etti. Bebeklerin ulusu yok. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey varsa Mustafa Suphi bir gün mutlaka kuşatmadaki bu ülkeyi kurtaracaktır. Ancak ülke için iyi bir yurttaş aranıyor hala. Çünkü aşk iki kişiliktir. Mustafa Suphi'ye yardım etmek gerekir diyerek Önemli eserlerini bu kodlamayla aklımızda tutabiliriz. Evet, Refik Durbaş ikinci yeni esintisiyle başladığı şiir yaşamı zamanla toplumcu yönelim kazanıyor dostlar. Kendine özgü üslubuyla anlam kadar biçime de önem veren şiirler yazıyor. Çarşıların, işçi kızlarının, pazar yerlerinin, çay evlerinin dünyasını yansıtan şiirler yazıyor. Şiirlerinde günlük konuşma dili içine ustaca serpiştirilmiş eski sözcüklerde yer almaktadır. Eserlerine bakacak olursak Kuş Tufanı, Hücremde Ay Işığı, Çırak Aranıyor, Çaylar Şirketten, Nereye Uçar Gökyüzü, Siyah Bir Acıda, Bir Umuttan Bir Sevinçten, Meçhul Bir Aşk, Adresi Uçurum, Geçti Mi Geçen Günler, Menzil, Kimse Hatırlamıyor, Nereye Uçar Gökyüzü, İki Sevda Arasında Kara Sevda, Tilki Tilki Saat Kaç, Düşler Şairi, İstanbul Hatırası gibi. Çocuk kitapları da yazmış. Yedi İklim, Dört Bucak, Kırmızı Kanatlı Kartal, Denizler Sincabı. Bunlar pek önemli değil. Şiirlerini bilsek yeterlidir. Şimdi kıymetli dostlarım, toplumcu gerçekçiydi değil mi bu? Yine bak adından harika bir kodlamamız var. Refik Durbaş. Refik, dur başını <laughs> belaya sokma bu toplum için. Tamam. Toplum için yazılan şiirleri sonra kimse hatırlamıyor. Hatta sonra hücremde ay ışığı bile yok diye hayıflanır durursun. Siyah bir acıda, bir umuttan, bir sevinçten dem vurursun. Bu işlerin adresi uçurumdur. Gel sadece düşler şairi ol, iki sevda arasında kara sevda şiirleri yaz. Hatta bu yazdığın şiirler İstanbul hatırası olsun diyerek toplumcu gerçekçi bir şaire öğütler veriyoruz. Refik, dur başını belaya sokma. Peki devam edelim. Ahmet Arif, Nazım Hikmet çizgisinde toplumcu gerçekçi şiirler yazmış. Şiirlerinde hep ezilen insana ve ezilenlerin kardeşliğine vurgu yapmış. Türkçeyi en iyi kullanan şairlerdendir. Şiirlerinin birçoğu türkülere dayanmıştır. İmge ustası olarak tanınmıştır. Özgün, ezgili, çağdaş şiirler kaleme almıştır. Toplumcu şiirlerinden oluşan Hasretinden Prangalar Eskittim en meşhur şiiri değil mi? Tek kitabı olarak bilinir. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.